Ruhumu dinlendiriyorum. Baksana şunları. Onları al şimdi. Yoğur böyle. Hele vıcıkla onları. Vıcık vıcık. Trendyol'da indirim vardır arkadaşlar. İnsanın canı çikolata şeker çeker. Benim canım ruj çekiyor. Hele bu değil, ne yapıyor bu ya? Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Duydum ki bana ihtiyacınız varmış. Yine uyuyamayanlar varmış. Gözlerine bensiz uyku girmeyenler varmış. Ben de bu çağrılara kulak verdim. Uyumadan önce rahatlatacak videolar izleyeceğiz arkadaşlar bugün. Videodan sonra size garanti ediyorum. Bak böyle duracaksınız bak. Bugün rahatlayacağız, gevşeyeceğiz. O zaman bu eğlenceli videoya başlamadan önce like atıyoruz, yorum atıyoruz, abone oluyoruz. Ladies and gentlemen, hazırsanız videomuza başlıyoruz. Evet. Yine hidrolik pres makinesinde evet mumların çıkı çıkıyor. Hepsi tepelendi. Bayılıyorum bu makineye ya. Evet, bunları gördük ama bunu da görmüştük, bu tarz bir şeyi. Çek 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 çek, onu rahatlayalım. Oo, çek çek. Oh ya. Bu ne yapıyor? Bak bunu görmedik. Eriti. Baksana. Diş fırçasının böyle ay eridi gitti. Geldik gideceğiz arkadaşlar. Ama şeyi fark ettiniz mi? Fırça çok zor yanıyormuş. Cenab-ı Rabbil Alemin işte bak. Hele ateşi fiskirtiyor orada suratına. 105 saatte anca eriyor. Evet, bu ne? Boya fırçası. Ay ooo. Ne güzel süzdüm be. Ay bu var ya nasıl rahatlatır adamı. Oh. Ben çok severim böyle boya, badana falan filan. Bu işleri çok severim. Oynardım da yani böyle şeylerle. Oh bak bak bak, deliklerin arasından nasıl çıkıyor bak cıvkı. Evet, bu ne? Akışıyorlar. Ben seviyorum artık bu tarz videoları ya. Ruhumu dinlendiriyorum. Baksana şunları. Onları al şimdi. Yoğur böyle. Hele vıcıkla onları. Vıcık vıcık diye vıcıkla. Aha. Parke yapıyorlar. Masif parke macunlama böyle oluyormuş arkadaşlar. Hayatınızda masif parke macunlama görmediyseniz benim sayemde görüyorsunuz. Ay çok tatlıyım ya. Evet. Bak bak ateş bak nasıl eritiyor bak. Camı nasıl parçalıyor. Onu bu niye parçalamadı? O parçaladı. Görüyorsun değil mi? Ben onun yanında durmaya korkarım. O cam parçacığının bir tanesi gelecek de gözümü parçalayacak diye korkarım. O ne? Yoğur, yoğur. Bunlardan bana da getirin. Ama ben bunları yerim bak, dişim kamaşıyor bile. Oh oyna. Bak. Kasıtlı mı oluyor bugün sürekli bunlar geliyor?
Bak bak bak. Oo. Elini koy. Bak elin hiç de pislenmiyor. İstediğin gibi dolandır orada. Evet, burada ne yapıyor? Dumanı kesiyor. Evet. Çocukların tipe bak. Ay çok güzel. Bu rahatlatıcı mıydı bu? Bunun neresinde rahatlamam gerekiyordu? Çocuğun herhalde leme kısmında. Tamam. Evet, bu abi ne yapıyor? Kumdan herhalde şato mato bir şeyler yapacak. Kız abi o kadar uğraşıyorsunuz, kurban olayım. Evet çok güzel ama akşamına bozulur o ya. O insanlar çok hunharca kullanır onu. Evet, bu ne? Parmağını bandırdı. Un mu? Oh, yo un değil. Geri alıyor. Yok, geri sarıyor değil mi? Evet, geri sarıyordur ya. Evet. Duvara tuğla örmüş. Ne güzel. Aferin. O ne kız? Öyle. Her tarafından balon çıkıyor. Ne korkutucu, ne ürkütücü bir tipin var senin ya. Ne olmuş ona? Bilgisayar kırılmış, monitörü. O da devam ettiriyor. Bari sıçtık sıvayalım bari diye. Bunu geçen de gördük. Bak bak bak, Cenab-ı Rabbil Alemin nasıl eritiyor bıçağı. Nasıl eritiyor. Elinizi kıpstırmayın. Ellere dikkat. Dikkat ellere. Evet. Ne o? Hele yine ateş döküyorlar. Bakalım ne olacak? Ne o? Altın mı döktü o? Altın neydi o? Kaplama mı döktü? Hiçbir şey anlamıyorum ya. Evet, çikolataları eritmiş. Oo. Onları da yayıyor şimdi. Oo. Şunlara bak şunlara. Allah'ım yerim sizi. Trendyol'da indirim vardır arkadaşlar. Ya kurban olurum sizin o götlerinizi yerim ya. O küçük götçüklerinizi yerim ya. Evet, yine bu videodan ne çok izledik be. Yeter tamam, ilgimizi çekti. Wow falan her şeyi dedik, yeter. Evet, bu rahatlatacak mı? Bakın evet, rahatlatacak hele köpekler. Bak bak yine oynuyorlar ya. Oynuyorlar. Slime alacağım. Bir video hiç konuşmayacağım. Sadece kameraya bakıp böyle böyle böyle. Bu tarz şeyleri yapacağım. Yapacağım. Bir saat boyunca kameraya bakarak sadece yoğur derseniz like'ı 57K görürsem bunu yapacağım. Evet, lastikleri. Oo, ama bunları gördük. Ya artık farklı farklı şeyler çıkarın. Wow diyeyim. Oh diyeyim. Felaket, dehşetül vahşet diyeyim ya. Evet, bunu da kesiyor. Bunu da gördük. 9299 kere gördük ya. Evet, bu da ne yapıyor? Bıçakla bir şey deliyor ama. Kesiyor yani. Neyi kesiyor? Buzu mu kesti o? Evet, buzu karımını onu kesmiş. Topuklu ayakkabıyla balona. Evet, aferin. Çok güzel. Çok güzel bir şey yaptı. Sanatsal duruyor. Bak ne güzel balonun içindekiler yayıldı. Oh, kumbara.
Evet. Ruju yiyesim geliyor abi. Böyle gösterince bunları. Yiyesim geliyor ya. Şuraya bak, ne güzel ne güzeldir. Bir de bir kokuyordur onlar. Al işte canım ruj çekti. İnsanın canı çikolata şeker çeker. Benim canım ruj çekiyor. Hele bu ne? Ne yapıyor bu ya? Tık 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 tık. Ne yaptın ha? O neydi be? Oh. Evet, evet. Çok güzel. Çok güzel. İnce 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 ince. Onu yaparken böyle dişim kamaşıyor ya. Evet. Donut yaptı. Aferin. Çok diyorum, sempatim yok. Onun için canım çekmiyor. Rahatlatmıyor da. Evet. Bu da ne? Şişen kar. Artık ne güzel sallıyorum. O kadar bozuk para mikrop demek abi. Ne kokuyordur be orası şimdi bozuk para. Dünya mikrop vardır ya elinde. Git elini korona morona olacaksın, yıka hemen. Toplu bozuk para kokusunu biliyor musunuz arkadaşlar? Keskin bir metal, çirkin bir şey kokuyor. Bak aklıma geldi, suratımdan da belli oluyor. İçimden ne geçiyorsa suratıma yansıtıyorum. Böyle bir şey olamaz. Bunlar ne yapıyor? Evet, toplu temizliyorlar. Bak bak şunların tipine bak. Çil yavrusu gibi. Go go! Allah helal olsun. Aferin size. Evet, bu ne? Hıyarı soyuyor kenarlarına. Onu da suratına. Kız onun için alet mi çıkarmışlar? Zaten şu videonun rahatlatıcı videolar arasında ne işi var onu anlayamadım. İzlediğim şey icat videosuydu. Saçma sapan bir şey. Hıyarın kabuğunu alıp da suratına yapıştırman için sana alet yapmışlar. Allah'ım ya Rabbi, bunu nasıl düşündün sen ya? Hadi bunu üreten firma da mı sormadı? Tamam hıyar kesmeyi anlarım da hıyarın kabuğunu alıp yüze sürme için alet yapanını anlayamam falan. Bir sorar ya. Hiç kimse merak etmiyor. Bunlar niye yapılıyor? Herkes parasının derdinde. Ne, niye, niçin yapılmış hiç kimsenin umurunda değil. Bir tek benim umurumda. Peki bu uyumadan önce rahatlamamız gerekiyor. Gevşememiz. Tamam, diğer videolarda gevşedik. Bir tanesinde böyle oldu diye şimdi Aslı sen şımarıklık yap. Her güzel şeyin evet bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı sakın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.